Türkçenin söz varlığında şunlara rastlarız. Deyimler, atasözleri, ikilemeler, alıntı sözler, ağız ögeleri, argo, ilişki sözleri, alkış ve kargış, diğer adıyla dua ve beddua. Hadi detaylara bakalım. Deyimler yargı bildirmez. Bir durumu, olayı ya da varlığı açıklamak amacıyla yararlanılan kalıplaşmış söz gruplarıdır. Türkçedeki deyimlerin büyük bir kısmı mastarla biter. Atasözü ise bir gözlem ve tecrübenin sonunda ortaya çıkmış ve zamanla herkesçe benimsenmiş bir yargıyı dile getirir, öğüt verir. Deyim için örnek verirsek, gönül almak, beklemekten ağaç olmak, burnunda tütmek. Atasözü için örnek verirsek, ayağını yorganına göre uzat. Damlaya damlaya göl olur. İkilemeler. Düğün dernek, hesap kitap, çoluk çocuk gibi iki sözcüğün yan yana kullanılmasıdır. Alıntı sözler. Başka dillerden gelen sözcüklerdir. Elektrik, kilogram, fotoğraf gibi. Ağız ögeleri. Bir dilin lehçesinin ülke ya da bölge içerisinde küçük ses farklılıklarıyla birbirinden ayrılan kollarına ağız denir. Örneğin alev yerine alaz, yumruk yerine sumsuk denilmesi gibi. Bir goycen sumsuğu. Argo. Mesela tabut için imamın kayığı denilmesi. İlişki sözleri. Yolun açık olsun. Allah bir yastıkta kocatsın. Sizden iyi olmasın. Gözün aydın gibi kalıp ifadelerdir. Alkış ve kargış. Alkış övgü, kargışsa beddua anlamını taşıyan ifadelerdir.